Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sanhok'taydık. Limana doğru yola çıktık. Güzel bir oyun oldu. 3 kişiydik, maalesef tek kişi tamamladık oyunu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Arkadaş daha dur ya. Lan Kayan. Sen oğlum kilimi mi çalacaksın? Hayırdır lan? Ulan Kayan, ulan Kayan nasıl öldün ya? Abi ses. Ya bu AK'nin anasını avradını. Abi silahın kontrolü yok ya. Bak. Allah'ın belası. Aha. Aha. Oğlum bak kilimi çalmayın. Senin neredesin? Diğeriniz nerede? Ya bu Çiğdem gözünü seveyim göster arkadaş. Göster ya. Ya ben fazla kill alacağım diye adamın nerede olduğunu göstermiyor. Aha geldim. Geldim. Geldim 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bak sodamı modamı içtim geliyorum. Geliyorum geliyorum, sakin ol. Sakin ol, neredesiniz?
Gördüm. Bin aracı. Oğlum sen burada ne işin var lan senin? Burada ne işin var? Gel gel, kaldır beni gel. Lan. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim. Gördüm seni de alacağım o beynini. Az kaldı. Sağda da biri var, solda da biri var. Herkes birbirine sıkıyor. Oğlum kaçma o tarafa. Alacağım senin beynini. Kaçma. Kaçma. Orada mı ölüyorsunuz lan? Aha. Oğlum çık lan. Çık adi köpek çık. Aha. Yatıyorsun ha. Şerefsiz. Köpeğe bak ya. Adi herif ya. Cık, Allah Allah. Ya dur sen de 4x alıp durma be. Let go. Oğlum bir kişi daha varsınız. Buradan M400'de vuran aldı.
Aldım be, aldım be. Ne ölümsüz çıktı ya. Oh.